Avokado birkaç yıldır hayatımızda ve sürekli bir şekilde kendinden bahsettiriyor. Bu kez sanayide avokadolu tostu konuşacağız efendim.
Koyulur.
Ben koyulmaz diyorum abi.
Koyulur.
Ben koyulmaz diyorum.
Koyulur. Bak ben hukukçuyum, koyulur. <laughs>
Ben de tercümanım, koyulmaz diyorum.
Baharatlı, sucuklu, bir de salçalı olur. Bol yağlı. Sanayi tostu bu olur yani. Avokado olmaz.
Yemek dünyası artık şovsuz olmuyor. Bilinen tatlara farklılıklar katılarak dikkat çekmek hedefleniyor.
Avokado bulamıyoruz, yetiştiremiyoruz. İsteyen o kadar çok ki kanı gidiyor yani.
Son örnekse lüks bir restoranın menüsünde ortaya çıktı. Avokadolu sanayi tostu yaptılar, dört yüz on liraya da müşterilere sundular. Menü sosyal medyada da paylaşılınca tepkiler gecikmedi. Sanayi tostu dediğin sanayide olur dedik ve biz de şu anda Levent'teki bir otosanayiye geldik. Yanımızda da Adnan Usta var ve şimdi sanayi tostu yapacağız değil mi?
Sucuk olur, kaşar olur, kavurma olur, salam olur, beyaz peynirli olur. Tostun içinde avokado imkansız yani.
Peki o zaman bir sanayi tostu yapın da biz görelim.
Sanayi tostu budur. Tostumuza dokunmayın.
Sanayi mahallesinde acıkan ustalar da yemeğe geldiler ve şimdi onlara sormak istiyorum. Avokadolu sanayi tostu olur mu?
Bence olmaz.
Hiç gördünüz mü?
Hiç görmedim. İlk kez duyuyorum. Denemek de istemiyorum doğrusu.
Bence avokado diye bir şey olur mu ya? Ben hayatımda ilk defa gördüm. <laughs> Yani bilmiyorum. Olmaz bence.
Sizce olur mu?
Bence de olmasın.
Sanayi çalışanlarının tercihi net. Avokadolu sanayi tostu olmaz diyorlar.
Olmaz abi, tost dedin yani salam, kaşar, sucuk, domates en fazla. Avokadolu ne? <laughs> Tostun bir ismi bir işi cinsi vardır. En fazla ne olabilir ki avokado tost? Yani bence tosta hakarettir bu.
Avokadolu sos oluyor, şey oluyor, ne tost olması?
Sos oluyor. Avokado nasıl meyve mi koyacaksın tost? Abi avokado bir tost verir misin? Bakayım oluyor mu olmuyor mu? Yesin denesin.
Abi çift duble yapsam bana.
Abi içine varsa ananas, mango falan da koyun. <laughs>